Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu üç talakla boşanmış olan kadın ne zaman ilk kocasına helal olur, onunla yeniden evlenebilir? Dersimizin konusu bu. Bununla ilgili Efendimizin hadisleri. <clears throat> Ve an Ayşe radıyallahu anha kalet: طلق رجل امرأته ثلاثا فتزوجها رجل ثم طلقها قبل أن يدخل بها فأراد زوجها الأول أن يتزوجها فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال: لا حتى يذوق الآخر من عسيلتها ما ذاق الأول. متفق عليه واللفظ لمسلمين. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun anlatıyor. Adamın biri Rıfai el-Kurazi karısını üç talakla boşanmış ve kadınla başka bir adam Abdurrahman bin Zübeyir'le evlenmişti. Sonra bu adam, yani Abdurrahman bin Zübeyir, o kadınla ilişkiye girmeden onu tekrar boşamış. Eski kocası da kadınla yeniden evlenmek istemişti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bu konu sorulduğunda Efendimiz şöyle buyurdu. Hayır. İkincisi, yani ikinci kocası onun balcığızından diğerinin tattığını tatmadan, kadınla ilişkiye girmeden, yani kesinlikle o kadın birinci kocasına dönemez. Bu hadisten mezhep imamlarımız nasıl bir hüküm çıkarmışlar? Hep beraber mezhep imamlarının içtihadını öğrenelim. 1. Hadiste geçen adamın biri Rıfai el-Kurazi karısını üç talakla boşamış, Buhari ve Müslim'deki kadının talakını tamamlamış ifadeleri tek bir lafızla üç talakın birden vaki olacağına delil göstermiştir. Bu hükmün çıkarılmasının sebebi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söz konusu talakın nasıl vaki olduğuna dair bir ayrıntıya girmemiş ve bunu sözün umumluğuna bırakmış olmasıdır. Birinci hüküm bu. İkincisi nedir? Hadiste geçen hayır. İkincisi onun balcığızından diğerinin tattığını tatmadan, yani kadınla ilişkiye girmeden evlenemez. Yani birinci kocasına dönemez cümlesine göre Üç talakla boşanmış olan kadının ilk kocasına dönebilmesi için ikinci kocasıyla sahih bir nikahla ve guslu gerektirecek şekilde ilişkiye girmesi gerekir. Yani illa ilişki esası vardır. Çünkü ikincisi onun balcığızından tatmadan ifadesinden kastedilen şey de budur. İkinci kocası kadını boşadıktan sonra kadın iddetini tamamlayıp ilk kocasına o zaman dönebilir. Bütün alimler bu hususta icma etmişler, ittifak etmişler. Fakat böyle bir kaide var. Fakat bu da çok zayıftır. Diyor ki Said bin Musayyib'den rivayet edildiğine göre ikinci adamın sadece nikah akdi yapmış olması yeterlidir. Yani illa ilişkiye girmek diye illa bir şart yoktur diyor ve böylece üç talakla boşanmış olan kadın ilk kocasına nikah olduktan sonra ikinci kocayla ilişkiye girse de girmese de dönebilir. Ona göre Yüce Allah'ın bundan sonra kadın başka kocaya nikahlanmadıkça kavlinden geçen nikahlanmadıkça kelimesi ilişki değildir. Onun öyle bir içtihadı olmuştur. Ama yine onun o içtihadını veyahut da o görüşünü başka delille onu ne yapıyor? Feshediyor. Diyor ki Hafız İbni Kesir yazmış olduğu tefsirde kuvvetli delillerle Said bin Musayyib'in bu görüşünü kesin reddetmiş. Sahih ve ittifakla, yani bütün sahabe, icma-i ümmetle nakledilmiş olan bu hadiste söz konusu görüşü geçersiz kılmaktır. Bütün alimler evet Said bin Musayyib'in bu görüşünü yani ne yapmışlar? Kesinlikle reddetmişler. Ayetin siyakı da, yani ayetin geçmişi ve geleceği de bundan sonra kadın başka kocaya nikahlanmadıkça ifadesinden dolayı bu görüşü geçersiz kılmaktadır. Bu ifadenin nikahlanma değil, belki bizatihi cinsel ilişkiye girmedikçe ikinci kocayla o kadın birinci kocaya gidemez anlamına gelmesi daha geçerlidir. Ulema bu şekilde ittifak etmişler. Aksi olsaydı başka bir adama nikahlanmadıkça denilirdi. Ama nikahlanmadıkça demiyor. İlişkiye girmedikçe.
Yani onun bizatihi tatmadıkça. Bu da nedir? İlişkidir. Dolayısıyla cumhur ulema ilişki esas tutmuşlar. Yani boşanmış bir kadın ikinci kocasıyla ilişkiye girmedikçe birinci kocaya dönemez. Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriflerden müçtehitlerin içtihadı üzerine okumayı, anlamayı, istifade etmeyi, faydalı olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.